Selamun aleyküm.
Salak yemin ederim.
Ben şu buggy'yi alıp geziyorum. Vallahi çok çimenlik. Bu ne lan? Baba bu ne? Oğlum ben böyle bir delik görmedim hayatımda.
Gördüğünüz gibi ikisini de hop nanay gördün mü? İkisini de yedirdik abi. Böyle bana da alıyoruz burada. Her şey çok iyi gidiyor. Sol taraftan 2 nakım var. İçeriden 1 var. 3. Son bir tane daha nak almam gerekiyor. Toplamda 4 nak alacak ve...
Nanay.
Böyle bir
Şurada direkt. Nasıl ya?
Arkadaşlar harbiden kastan fena yiyebilirdik. Abicim herkes bir yerden sıkıyor da ben şu yukarıya çıkabilir miyim? Ne oluyor be oğlum? Ananı. Ananı. Ben malım arkadaşlar. Ben malım. Böyle bir
Çok hızlı bir şekilde silah istiyorum. Bak sipariş, özel sipariş, şuradan bir tane silah. M4 buldum.
Vural abi ağzıma verme. Ah.
Ne diyor oğlum o?
Nasıl alayım a**ayım? Yumruğa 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 git, yumruğa git, yumruğa git. Ya oğlum ya, oğlum mallık yapmayın lan, bir durun ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yine vurdu, yine vurdu, yine vurdu, yine vurdu.
Ben o düştüğüm andaki cümleyi duyunca ben iptal oldum.
Güzel vurdum. Helal lan sana. Harikayım ben ha. Vallahi bak. Eyvah, eyvah, eyvah. Anasını.
Böyle bir aşattılar, yemin ediyorum yana ver aşattılar. Başkası daha var. Oğlum ne oluyor? Niye burada herkes? Arkadaki adam beni vurmaz değil mi?
Nasip de varsa.
Sen çıkacaksın çocuk buradan bir yerden. Alan dışı ölmüş olmaz çünkü bizim adam vurdu. Neredesin oğlum sen? Bu! Cibili bop bop bop.
Yes. Oha oha. Ben <laughs> niye bu seriyi çekmediğimi hatırladım arkadaşlar. Bir dakika. Bak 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 bak. Şunun şu tipe baksana bak. Şunun şu tipe bir bak ya. Çocuk bana. Çakacağım mikrofonu.
Göstermeden gitmek için buradan böyle ara yolları tercih ettim. Daha sonrasında o adamın üstüne doğru gideceğim. Şimdi asıl soru geliyor. Emülatörde düşman karşınıza gelince bilgisayar donma sorunu yaşıyor mesela. Bak şu an.
Böyle bir
Bir araba zaten rushlamıştı. Bu canla bu elemanı aldık. Tabii yerde olmazımız biliyorsunuz. Ben burada yanlış bir hatayla <laughs> kendimi sıkıştırdım. Evet, bu.
Böyle bir
Belki yani ne bileyim Allah.
Selamünaleyküm.
Kapı aç, bak kapıyı ben açamıyorum, çocuk gidiyor açıyor. Öldüm.
Ve şimdi hayallerim o güllerin izinde.
Kanka bir. Ulan Allah. Alo.
Oha.
Kaç Neo kaç.
Deneyeceğim.
Ne yapıyor?
İnanmaya başlıyor.
Biz de böyle bir delikanlıyız yani.
Böyle bir bombayı aldın mı? Ananı avradın, o bomba ne? Lan araba önümden. Ne? Abi gördün mü? Araba önümden fırladı. Bekle.
Kerimcan Durmaz ne yapıyor ya en son?
Fatih Ligi'nden düşmeyi göze alarak bak bir oyunda ananın silah.
Selamun aleyküm pompake.
Pompake.
Aa silah nerede? Silah nerede? Aa! Ekselleyeceğim. Ananı!
Öldü öldü çık.
Pompake.
Bir tanesini vuracaksın.
Tabii efendim.
Tabii silah bulursan. Aynen bulamazsın ama. Aa buldum buldum buldum. Sorun yok. Yahu duvardayım be!
Allah'ım yardım et! Kolsuz! Ah! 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 Mermi ver. Ah! Ah! Ebesiz! Ağzına sıçtığım fufusu. Lan sen ne yapıyorsun? Ağzına sıçtım. Puh! Yürü git lan buradan. Ağzına tükürdüm sosis seni. Ağzına çaktım. Bekle. Şundan silah almalıyım chat. Bundan silah almalıyım. Silahım yok chat. Silah alırsam ölür müyüm.com. Silah alırsam ölür müyüm.com. Silah. Ah, adam var. 8 mermiyle öldürmem lazım.
Pompake.
Nerede ortaya atladığımda ölürsem bir daha ortaya atlamam.
Evet.
Konuşmayacağım. Sadece konsantrasyon. Bana biraz müsaade verin.
Ananı s**eyim.
Tamam. What we gonna do?
I want to see.
Octavian!
Wait, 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 one second. Replay. Yapma.
Vah vah, nerede acaba bu ya? Öldü sandım, bıraktım. Kanka arkadan yiyeceksin ama. Boom. Vay be. Öldü. Ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum? Oğuzhan ne yapıyorsun ya?
Ahmet, sence ben deli miyim?
Dur! Aa! Ben malım.
Bekle.
Ya hak!
Ama ben bu oyunu oyun diyorum.
Lütfen artık vektör verme. Lütfen AR ver. AR ver. AR ver. Ben alacağım. Ben alayım. Ben almalıydım. Ben almalıydım onu. Ben gittim. Ağlayacağım şu an gerçekten. Vallahi hak etmiyorum bunu. Yemin ederim hak etmiyorum. Allah'ını seven üstüme bir şeyler atsın. Allah'ım lütfen ya. Of ya. Ben düştüm ya. Vallahi ben düştüm ya. Öleyim tamam da ben ne yapayım burada? Öleyim o zaman.
5 minutes later.
Ah silah var. Silah var. Silah var. Silah var. Silah var.
Aldım. Minisi var. Bak ben buradayım, kimse vurmuyor kralım. Gördünüz mü kralım? Ben buradayım, kimse bana vurmuyor. Ana.
Aha.
Vuruyorlar kralım. Şunu alır mıyım lan? Ha? Arabaya götürmeyiz onu. Hadi. Hadi. Ama 4 tane mermicik yedim be. Baya güzel kralım. Bir kalkan aldım.
Tamam onu bana ver gel.
Sen bak.
Pezevenk ipne. Nasıl isimler la bunlar? Merhaba.
Lan.
Ben Yağmur için geldim. Merhaba öncelikle.
Merhaba.
Hoş mu?
Orijinal değilmiş ya.
Orijinalim oğlum. Neden çakma lan? Çakma mıyım?
Barış abi nerede?
Çakma hesap orijinal değil.
Ya sen niye geliyorsun? Barış abi gelsin amına.
Yağmur nasıl yani?
Kanka sen git Barış abi gelsin.
La ya bak.
Oğlum nasıl konuşuyorsun? Push.
Yesu.
Ha.
Bize bir gavat lazım.
Arkadaşım var ya, gitmiyor mu a**ına?
Yok oğlum sen olman lazım.
Ya sen olman lazım.
Şöyle bir baktım da senden güzel gavat olur.
Allah ikiniz üst üste koyarsın ya bana.
Korkuyor mu ben? Abi bu şu anda korktum ha. Rush oynayamayacağım.
Çık bir anda, çık bir anda.
Yemin et.
Bir anda yemin ederim. Niye yemin ettim abi?
Bulut yemin etti, çıkıyorum.
Benim yeminimi şey yapma abi.
Sus.
Tamam.
Bir kerecik güler misin? Kurban olduğum ne güzel gülüyorsun.